Beni de görebilirsin yani Kem'de. <laughs>
<chuckles>
Evet, en iyi atıştırmalığı seçiyoruz. Başlayalım abi.
En iyi atışma şey UWUFUFU.
UWUFUFU. Bak şimdi mesai burada başladı.
Moruk. Şimdi Rocco küçüklüğümüzden beri yediğimiz bir şeker. 9 kat bir bisküvi, limonlu bir de galiba değil mi? Yok, portakallı. Sen ne diyorsun?
Sesi bir kontrol edeyim kanka, bir saniye.
Tamam. <chuckles>
Dur. Evet, en iyi atıştırmalığı Tamam, iyi, güzel. Sesimiz iyi.
Tamam.
<laughs> Tamam. Kanka sen ne demiştin? Ben 9 kat portakal derim buna. Bunlar basit seçenekler.
Benim de 9 kat portakal favorim.
Direkt ak abi.
Benim moruk burada eti çikolatadır.
Eti çikolata. Fındıklı bir de.
Fındıklı bir de.
Mavi işte ilk defa görmüş olabilirim ha.
<chuckles> Top Cake 9 kat. Moruk ben yine aynen moruk, ben 9 kat bak.
Fındıklı da hiç güzel değil ya. Harbi.
Hem fındıklı hem çikolatalı akar.
Akar. Oo. Number number.
Moruk bunlar basit basit. Bir de seninki çıktı orada yani.
Bu, aa, bu var ya.
<chuckles> Buğdaylı.
Bu benim ekmekle falan yiyorum moruk bunu.
<chuckles>
<laughs> Eti burçak sütlü çikolatadan devam abi.
<chuckles> Tabii ki moruk, sütlü çikolatalı burçak.
Nestle'de Cheetos fıstıklı Nestle.
Cips. Hmm. Ya şöyle, Cheetos'un bu şeyini ben çok sevmiyorum.
Gofret.
Nestle çikolatayı seçerim. Bir de güzel yani, sütlü mütlü böyle.
Cheetos fıstıklı da akar ha. Tamam, tatlıdan gidelim o zaman.
Benim favorim tatlı yani moruk.
Nestle gofret diyeyim. Zaten en fazla iki tur gider. Biftekli. Susamlı çubuk ne biliyor musun kanka?
Moruk. Ha.
Susamlı çubuk abi. Zorunda olmadığımız sürece yemediğimiz bir şey.
Ha, aramam yani. Evde olsa yerim ama gidip almam yani.
Aynen aynen.
Bu biftekli Cheetos fena akıyor moruk.
Fena akıyor. Fena akıyor.
Oo, moruk.
Kraks peynirli.
Benim favorim geldi Reis Fırında.
<laughs> Ciddi misin?
Moruk şöyle. Eskiden olsa Kraks peynirli derim ama geçenlerde aldım moruk. Cidden çok kötü artık. Bak cidden çok kötü.
Doğru ya. Şu an hepsinin tadı kötü ya. Çok bozdular da.
Baharatlısı maharatlısı iyi de peynirlisi çok kötü moruk. O yüzden Lay's fırında favorim şu an benim. Yani Cheetos olarak ne alırsın dersen Lay's fırında alıyorum ben zaten.
Yo, ben de seviyorum bunu aynen.
Hatta beraberken de almıştım lan bundan hatırlıyorsan.
Doğru, güzel. Tamam, beni ikna ettin ya.
Lay's fırında moruk.
Lay's fırından yürü.
Moruk. Milka.
Benim de favorim Milka. Süt burger yedim. Hani böyle çok beni cezbetmiyor ama Milka moruk. Efsane tadı.
Milka der geçeriz abi.
Doritos Gong. İkisi de cips tarzı bir şey. Biri patlamış mısır.
Güzel eşleşme.
Ah, bir de neyliydi o sağdaki? Peynir ve acı aromalı. Moruk benimki Gong burada. Senin?
Ben Gong hiç sevmiyorum bu arada ya.
Nasıl lan sen alıyordun bunlardan?
Yok moruk, hiç almam. Doritos'ta da aynen.
Ya güzel Doritos peynirli de çok güzel.
Doritos'ta da yiyeceğim Nako'dur yani.
Ama fazla Hmm.
Görüntü gitti ya.
Doritos'ta benim şey o yeşil olan var ya. Baharatlı mı oluyor?
Yeşil şey mi? Taco galiba.
Bilmiyorum. O yeşil olanı ben seviyorum. Peynirli de seviyorum da çok yediğin zaman bayıyor seni çok fazla. Ama Doritos seç.
Benim video <laughs> Alo.
Alo?
Benim video görüntüsü niye gitti ya?
Nasıl gitti?
Benim şeyin kamera gitti moruk.
Allah Allah. Şarjım bitti.
Yo, aslında şarjı yok da. Ha, şarjı var da.
Aslında şarjı yok da.
Saçmaladı yani.
<laughs> Moruk yoksa gitmiştir.
Geldi galiba.
Geldi mi?
Şu an geldi gibi görünüyor ama. Okey. Doritos Naco'yu mu seçiyoruz?
Nako nako. Bakalım çok ayrı düşeceğiz mi moruk?
Üf. Ben düşeceğimizi sanmıyorum açıkçası.
Onu merak ediyorum.
Kanka ben sana, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben de sanmıyorum. Benim şu an belli favorim.
Bak Hoşbeş 10 numaradır kakao kremalı ama ikram benim yani final adayım diyebilirim sana.
Benim de ikram moruk. <laughs> Benim direkt belliydi hani diğerini düşünmedim bile.
<laughs> Ee,
İkramın bu arada şeyi çok güzel moruk. Fındıklı olanı var ya.
fındıklı da çok iyi. Çayla fena akıyor.
Choco Prens eti.
Kanka bunu az önce seçtik eti fındıklıya ya.
Hmm.
Hemen hemen aynısıydı. Choco Prens'ten devam.
Ya şey bu sefer koymuşlar hani. Choco Prens'i hani bu sefer. Yani fındıklıyı seçtik zaten biz.
Yok öyle değil de çifte kavrulmuş falan diyor. Bunda farklı özellikleri var baksana fındığın.
Ha.
Ama Choco Prens akar.
Çayın yanında gider moruk.
Çayın yanında gitmeyen yok ki. Ha, Doritos falan gitmiyor da. Aa, senin dediğin bu.
Moruk Tadelle.
Taco.
Ha, aynen benim dediğim bu. Ama burada Tadelle moruk tek geçerim bu çikolatayı.
Aynen. Tadelle <laughs> bütçesel pek ulaşamıyoruz ama.
<chuckles> Ama sana bir şey diyeyim mi? Eskilerin cidden tadı yok moruk. Bak Tadelle ben genellikle alırım sevdiğim için. Ama yok kanka ya. Eski o çikolata tadı gelmiyor.
Doğru. Ama yine Tadelle en iyisi.
Bu arada sağdakini hiç yemedim. Sağdakini ben hiç yemedim. Bilmiyorum.
Sağdakini ben de bilmiyorum. Torku muymuş?
O yüzden benim için Kraks yani.
Ama Mısırlı Kraks'ı da bilmiyoruz.
Sağdakini yemedim.
Neyse bunu bay geçelim. Bu da moruk. Süt burger devam.
Dondurma, süt burger. Moruk süt burger.
Hiç yormaya gerek yok. Şu soldaki ahenk gurmeyi yedin mi?
Aa, ahenk. Moruk. Yedim. Efsane bir şey.
Harbi efsane bir şey.
Mağazada çalışıyorken var ya molada gidip alıyordum bundan.
Çok iyi moruk ya.
<chuckles>
Ballı hardal.
Sağdakini zaten yemedim moruk.
Yani güzel bir şey olsa karşısında belki diyeceğim de ahenk gurmeye
Bir de markası da Parti moruk. O ne?
abi parti nedir?
Hangi partinin cipsi o?
<laughs> İyi de.
<chuckles>
Eti Finger Alpella.
Finger çok küçükken yedim moruk ben bundan.
Kanka Finger bildiğin petibör bisküvi yani bu ben Alpella
Biliyorum. Alpella'dan iki kere falan yemişimdir moruk. Ben bu kadar hani şey abartılı beyaz çikolata hiç sevmiyorum ben. Hiçbir zaman beğenemedim yani.
ben de kakaolu tercihimdir ama beyaz gofrette de Alpella iyi moruk. Ya
Ben hiç iki kere mi ne yedim ikisinde de beğenmedim. O yüzden Finger moruk. Apayrı bir tadı var onun çayla.
Finger diyor ne?
Finger moruk benim.
Neyse.
Sen Alpella mı?
Alpella yani önemli değil benim için. İkisi de eşit.
Ha. Harbi. Harbi'yi yedim ama bisküvisiyle çikolatası bir değişik tat veriyor. Hiç yedin mi harbiden?
Kanka bir iki kere yedim ama ben çok beğenmedim ya.
İş ben de aynen o bilmiyorum orada bir tutarsızlık var kıvamında.
Ama
<chuckles> Hoş beş moruk.
aynen.
Bir de çilekli.
Hoşbeş'in de çilek kremalısı bence iyi değil. Çok şey şekerli bence.
Ya en iyisi onun fındık aromalı var ya bir tane fındıklı o çok güzel.
Fındık güzel. Neyse bunda da çileği seçelim de. Ederiz. Tadelle gofret.
Tadelle moruk. Onun yanında Danone'nin yanında sev baklava yok moruk damak. Cornetto abi. Ya şimdi yazın
Bak damağın güzelleri var da baklavası kötü kanka bence.
aynen yani yazın moruk bir de cornetto yani.
Cornetto klasikten akarız.
Dondurma. Aynen öyle.
Hüptirik ne bu oğlum?
Harbi ha. Bizi geçti moruk o. Şey senin yiyenlerin olsa hüptirik seçerdi de.
Hüptirik. Cornetto disk Antep fıstığı.
<laughs> Cornetto moruk.
Disk de bu arada iyi değildir ha. Ben çok diski sevmem.
Oo. İkisi de çok iyi ya.
Kanka harbi he.
Şimdi moruk bak. Mağazaya sabah giderken kahvaltı yapmamışsındır. Alırsın bundan. Bir de mağazada çay demlersin. Öf. Ben çok yaptım mesela.
Kruvasan için değil mi? Seven Days.
Aynen çok yaptım ben sabahları onunla beraber kahvaltı. Ama Ruffles'da abi efsane gidiyor ya.
Ben de kısa vadede yaptım ama
Ama ne tercihin ne olurdu? Benim için bir tık kruvasan önde.
ben kanka sen çok tatlıdan gidiyorsun gibi geldi bana. Ben Ruffles diyeceğim burada.
Ya cips ikinci
Ruffles'ın klasik. Ruffles da klasik abi. Ya ketçap dersin ya klasik dersin.
ay cipste ikinci planı olmasının sebebi kanka yağlı ya. O yüzden ikinci plana bende düşüyor.
Ama şimdi abi Ruffles klasik babadır yani.
Ruffles mı? Ya şöyle yapalım. Şimdi Ruffles'ı ben de seviyorum. Kruvasan'ı da seviyorum. Sen Ruffles diyorsun. Ruffles seçelim moruk. Hani onu da seviyorum zaten. Benim için ikisi de farklı değil yani.
Tamam.
İkisi de aynı benim için. Moruk. Antep diyor. Eti çikolata Antep.
<laughs> Geliyorum bak.
Ne oldu lan?
Ya bu Droid Cam'i bağladım kamera için.
Hı hı.
Şey bu telefonla tabletle bilgisayar arasındaki bağlantıyı kuruyor falan filan da.
E onu deseydim ben sen o şeyi indirtirdim lan. Heroin webcam.
Bu da şey Droid Cam diye bir şey. İyi aslında da ara ara gidiyor benim görüntü ya.
Heroin,
Niye gidiyor onu anlamadım.
Heroin webcam daha iyi. Ben full onu kullanıyordum.
Bak mesela komple iptal etsem mi acaba? Hani interneti pek yiyen bir şey değil ama niye gittiğini anlamadım.
Allah Allah.
Akışı bozdu.
Heroin web ama hem telefon hem de şeye indirmen lazım. Şimdi uzun sürer.
Niye gidiyor acaba?
Bilmiyorum ki moruk. Dının dının.
Şeye bakayım. Droid.
Şeyi yap. Iruin webcam.
O ne?
2 dakika onu indir. Şey işte yayın telefondan bilgisayara görüntünü veriyor.
Tablet de değil mi? Tablet.